Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben yine bir çiçek videosuyla karşınızdayım. Bugünkü çiçek videomuzun konusu arkadaşlar, çiçeklerinizin kocaman bir ağaç olmasını istiyorsanız, ağaç gibi güçlü ve güzel çiçekler açsın istiyorsanız bu yöntemi uygulamalısınız arkadaşlar. Bunlar içtiğimiz içeceklerin demir kapakları. Sevgili çiçek severler, bunları atmayın lütfen. Bunlar çiçeklerimiz için çok faydalı. Çiçeklerimizi inanılmaz bir şekilde güçlendiriyorlar. Ben daha önce birkaç çiçeğimde denedim. Biliyorum. Sizlerin de denemeniz için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Bu deneyeceğim çiçeğin de nasıl bir gelişme gösterecek. Böyle bir çiçek seçtim. İleriki günlerde nasıl bir aşamalarda olacak, onu da tekrar sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Sevgili çiçek severler. Öncelikle şimdi bunu bu saksıdan çıkaracağım. Bu çiçeğimiz rozet çiçeği. Odunsu bir gövdeye sahip bir çiçek arkadaşlar. Böyle bir çiçek seçerseniz daha iyi olacaktır. Ben şöyle ters çevireyim. Siz de görün. Fazla toprağını dağıtmadan şöyle şu şekil kenara bırakıyorum şimdilik. Öncelikle ben böyle geniş bir toprak saksı seçtim. Şimdi bu gazoz kapaklarını arkadaşlar, böyle kırık çay kaşıklarını, işte demir herhangi çivi de olur, böyle kapaklar da olur. Çivi bulmanız belki zor olabilir ama içecek kapakları her zaman elimizin önünce, önünde olabiliyor. Böyle toprağa karıştırıyoruz arkadaşlar.
Hemen çiçeğimizi de onların üzerine. Yani bir kat toprak arada, bir de çiçekle iki kat oluyor. Değiştirdiğimiz saksının hemen alt kısmına geliyor. Ama siz şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Toprağınıza böyle katabilirsiniz. Şu şekil gömebilirsiniz toprağın içinde. Kaybolacak bir şekilde. Öyle de faydasını göreceksiniz. Zil çalıyor arkadaşlar. Bakıp hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, kapıyı açıp hemen geldim. Şöyle tamamen saksımızı toprakla dolduruyoruz. Benim bu kadar çok toprak doldurmamın sebebi çökecek arkadaşlar toprak. Şöyle yavaş bir şekilde de yere vuruyorum. Saksımı kırmadan. Böyle demir parçalarının inanılmaz bir faydası var arkadaşlar çiçeklerimize. Eğer ki elinizde teneke gibi saksılar varsa onlara da ekim yapın bu gibi çiçekleri. Aynı sonucu göreceksiniz. İşte tenekeye de ekmek istemiyorsak böyle kapaklar, demir kapaklar kullanarak güçlendirebiliriz toprağımızı. Yani toprağımız bu şekilde zenginleşmiş oluyor. Çiçek daha güçlü oluyor ve çiçekleri daha güzel açıyor. Uzun süreli çiçekli kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar unutmadan da söyleyeyim. Ben haftada iki video atıyorum. Salı günü ve cuma günü saat bir buçuk arası. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, zil butonunu da açarsanız her cuma ve salı günü videolarımla görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük de arkadaşlar bu kadar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur bu videoda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.